Merhaba. Bu bölüm bulut teknolojisi ve bu teknolojiye yönelik altyapıyı, teknolojinin yönetildiği platformu, yazılım hizmetlerinin ikinci bölümünü e, kapsamaktadır. İlk konu başlığımız altyapı hizmetleri. Bulut teknolojisi altyapısı ifadesi en alt tabakada yer alan servisleri ifade etmek için kullanılıyor. Altyapı servis modelinde organizasyonlar işletme için ihtiyaç duydukları depolama aygıtlarını, bilgisayar ağı ve sunucu gibi ihtiyaçlarını hizmet olarak bulut bilişim hizmeti veren e, firmalardan almakta. E, diğer bir deyişle kullanıcıya sanal donanımlar sunulmaktadır. Altyapının bir bulut servisi olarak sunulması modelinde e, kullanıcı ihtiyacı olan işlemci, depolama, ağ kaynağı ve diğer temel bilişim kaynaklarını kendisi yapılandırabilmekte ve e, bunların e, üzerine ihtiyacı olan işletim sistemi ve uygulamalarını kurup kullanabilmektedir. Kullanıcının altyapı üzerinde yönetimi ve tam bir kontrolü olmamasına rağmen işletim sistemi seviyesinde sisteme tam hakimiyeti bulunmakta ve bazı ağ bileşenlerini yönetebilmektedir. İkinci başlığımız ise e, platform hizmetleridir. Servis sağlayıcı kullanıcıya kendi uygulamasını geliştirip çalıştırabileceği bir ortam ve bu ortamın yanı sıra tamamlayıcı servisleri ve gerekli teknolojik altyapıyı da kapsayan bir platform sunar. Ee, kullanan kişinin kendi kurduğu uygulama dışında e, platform altyapısını oluşturan bileşenler üzerinde herhangi bir kontrolü ve yönetim imkanı da yoktur. Google'ın Google Application Engine ya da Microsoft Windows Azure gibi platformlar, bu platform hizmeti veren servisler, uygulamalarını geliştirmek isteyen kişi veya kurumlara uygulamalarını geliştirmek ve test etmek için gerekli olan işletim sistemi, uygun donanım, uygulama geliştirme araçları ile birlikte veri tabanı gibi ihtiyaç duyulan bütün kaynakları tek bir paket halinde bulut bilişim üzerinden temin etmektedir.
Diğer bir başlığımız da yazılım hizmetleridir. Ee, kullanıcıların uygulamalara erişmek için kendi sistemlerine herhangi bir kurulum yapmadan internete bağlı herhangi bir mekandan bulut üzerinden uygulamalara erişerek çalışma yapabildikleri bu hizmet modelinde servisi sağlayanın yazılımı bulut altyapısı üzerinde üzerinde çalışıyor. E, uygulamalara e, internet bağlantısı sayesinde ara e, yüzler aracılığıyla zaman ve konum kısıtlaması olmaksızın çeşitli kullanıcı cihazlarından ki bunlar masaüstü bilgisayarlar, e, dizüstü bilgisayarlar, e, tablet, e, cep telefonu gibi cihazlar e, ile bu e, platforma erişebilmektedirler. E, kullanıcılar altyapıdaki ağ, e, sunucu, işletim sistemi ve depolama aygıtları gibi e, bileşenleri yönetemez ve denetleyemezler. Burada kullanıcı kendine verilen yetkiler doğrultusunda hareket edebiliyor. Basit bir elektronik posta hizmetine ilişkin yazılımdan muhasebe, finans ve ofis uygulamalarını da içeren ihtiyaç duyulan web tabanlı e, kurumsal veya son kullanıcıya hitap eden tüm yazılımın güncel sürümleriyle birlikte hizmet olarak sunulduğu bir modeldir. E, bu teknolojiyle birlikte e, kurumların ihtiyaç duyduğu e, yazılımlar bu hizmeti veren kurumun sunucularında tutulmakta. E, yazılım kendi bilgisayarına e, kurulmadan bu sunuculardan çalıştırılarak e, iş yapılması sağlanmaktadır. E, bulut teknolojisinin en önemli avantajlarından bir tanesi de aynı e, belge üzerinde eş zamanlı e, birden çok kişinin, yani bir proje geliştiriliyorsa bu projenin bir takımın bir anda e, bir belge üzerinde ya da bir doküman üzerinde e, çalışma yapabilmesidir. Evet, e, bilgi ve iletişim teknolojileri başlığı altında yer alan e, bulut teknolojisi ve bu teknolojinin altyapısını ve bu yapıya yönelik, bu yapıyı yönetmek için e, kullanılan e, platform ve platformlarda e, kullanılan yazılım hizmetlerinin ana hatlarıyla e, sizlere vermeye çalıştım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.